İzmir'in Balçova ilçesinde bulunan Salih İşgören Polis Merkezi'ne yönelik bu sabah saatlerinde pompalı tüfekle gerçekleştirilen silahlı saldırıda, birinci Sınıf Emniyet Müdürü Muhsin Aydemir ve polis memuru Hasan Akın şehit oldu. Olayda biri polis olmak üzere altı kişi de yaralandı. Saldırıyı gerçekleştirdiği iddia edilen on altı yaşındaki şüpheli, olay yerinde yakalanarak gözaltına alındı. İ. Olay, sabah saatlerinde polis merkezine gelen ve babasına ait olduğu iddia edilen pompalı tüfekle ateş açan on altı yaşındaki şüpheliyle başladı. Polis merkezinin girişinde görevli polis memuru Hasan Akın, açılan ilk ateşte şehit düştü. Silah sesleri üzerine alt kata inen Emniyet Müdürü Muhsin Aydemir de saldırganın ateşiyle şehit oldu. Yaralanan altı kişi ise çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Şüphelinin daha önce aynı polis merkezinde işlediği bir suçtan dolayı gözaltına alındığı ve kendisine kötü muamelede bulunulduğu iddiasıyla saldırıyı gerçekleştirdiği öne sürüldü. Bu iddialar ve olay anına ait güvenlik kamerası görüntüleri soruşturma kapsamında titizlikle inceleniyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, saldırıyı kınayarak şehit polisler için başsağlığı, yaralılar içinse acil şifalar diledi. Bakan Tunç, İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olayla ilgili derhal harekete geçtiğini ve soruşturmanın tüm boyutlarıyla yürütüldüğünü belirtti. Bu kapsamda, olayın aydınlatılması için iki başsavcı vekili ve altı savcı görevlendirildi. Olayla ilgili soruşturma derinlemesine devam ediyor.